Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün abimlerle beraber güzel bir balık avına gidiyoruz. İnşallah bereketli ve güzel geçer. Şimdiden bize rast gelsin.
Gün tam isabet. Abi kardeş balık avı.
Arkadaşlar şu an avlanacağımız meraya geldik. Şu an oltalarımızı kuruyoruz. Şu şekilde tripodumuzu falan kurduk. Abimler şu an makineyle kamışı ayarlıyor. Atacağız birazdan oltalarımızı. Kuruluyoruz şu an. Rast gelsin diyelim. Ahmet abiyle Pınar abla da bu tarafta. Onlara da rast gelsin.
Teşekkürler.
Evet, başlıyoruz. Macera başlıyor arkadaşlar. <laughs> Rast gelsin. Evet. Evet, mükemmel bir atış. Harika. Abim de attı oltasını, beklemedeyiz. Evet, şu an attık oltaları, beklemedeyiz arkadaşlar. Rast gelsin diyelim. Arkadaşlar şu an çok güneşli bir hava var. Çok güneşli olduğu için üstümdeki tişörtü çıkartıp UV korumalı tişörtlerimize geçtim. Gerçekten güzel. Şöyle attık oltamızı, beklemedeyiz. Abimler de burada. Bekliyoruz. Nasibimizi kovalıyoruz. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız. Hadi rast gelsin bize şimdiden. Arkadaşlar abim geliyor dedi. Evet, mercan yakaladı. Helal olsun. Evet. İlk atış, ilk balık. Helal olsun abi.
Oltası olanlara rastgele.
Rast gelsin abim. Abim çok şanslı. Rast gelsin abim. Evet arkadaşlar, ilk atışta abim balığını aldı. Şimdi ikinci atışını yaptı. İnşallah güzel balıklar yakalayacak. Çok şanslı.
İnşallah nasip.
Daim olsun inşallah Levent abim. Evet. Oğuzhan abim de beklemede. Ahmet abiyle Pınar ablalar da beklemede. Rast gelsin herkese. Bakalım. Arkadaşlar koy çok güzel. Şöyle göstereyim size. Harika bir koy. Şöyle. Çok güzel. Rast gelsin Oğuzhan abim. Hay maşallah, mükemmel bir atış. Olta nasıl esniyor ya. Vallahi var ya abim. Çok güzel atıyorsun abi. Evet. Boşluğunu alıyor şu an. Evet. Abimler beklemedi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şu an abimlerle beraber balıktayız. Oltalarımızda kullandığımız alarmlar MC Fishing Aquasense alarmları. Gerçekten harika, güzel bir balık vuruşu geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel alarmlar. Harika, herkese tavsiye ediyorum.
Bunda var.
Evet, oltalarımızın üzerindeler şu an.
Sen boşluğu al, o yapışacak.
Harika. Şu an güzel bir balık vuruşu aldık. Beklemedeyiz.
Çok az bir boşluk al balık.
Evet, abim boşluğunu alıyor şu an. Hadi rast gelsin.
Vurdu
Arkadaşlar abim geliyor dedi. Evet. Kafa atıyor.
Mırmır geliyor o zaman.
Evet.
Mırmır o zaman. Kafa atıyorsa
Kafa atıyor. Çok güzel. Çok güzel bir balık vuruşu aldık.
Alarmı düzeltsene abi. Almadım da be. Vallahi billahi var ya.
Arkadaşlar yolda salmış, kaçmış. Evet. Alttakini yemiş bak.
Alttakine vurdu, alttakine.
Alttakini almış zaten. Alttaki boş şu an. Yolda salmış arkadaşlar.
Alttakine çok güzel vurdu.
Nasip de yokmuş.
O mırmırdı büyük ihtimal ha.
İnşallah abi. Ahmet abi geliyor dedi. Evet. Çok güzel balık vuruşu aldı. Balık geliyor şu an. <laughs> Ahmet abi güzel balıklar yakalıyor abi. Geçen videoda çok güzel balık yakaladı.
Ben boş çekmem.
Kesinlikle abi.
Benim bak geliyor balık.
Ahmet abi geliyor dediyse gelir arkadaşlar.
Bakalım ne?
Geliyor arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Şurada gitti ya.
Yapma.
Vallahi gitti ha. Şurada.
Aa.
Arkadaşlar şu tarafta saldı. Nasip de yokmuş. Rast gelsin abim. Arkadaşlar çok güzel bir balık vuruşları aldık. Ama nasip de yokmuş, yakalayamadık. Ahmet abiyle abimin balığı kaçırdı. İnşallah tekrardan denk gelir. Bakalım, deniyorlar şanslarını. İnşallah bereketli ve güzel geçer. Mücadeleye devam, maceraya devam. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar tam avlandığımız meranın karşısında tekne devriliyor. Şu an herkes o tarafa doğru gitti. Sahil güvenlik falan gitti o tarafa. Çok geçmiş olsun, gerçekten çok kötü bir durum. İnşallah kurtarırlar. Evet, şu an zaten römorkorla çekmeye düzeltmeye çalışıyorlar. Ama bayağı yatmış yani, ya batıyor ya da yamulmuş bayağı. İnşallah düzelir. Merhaba arkadaşlar. Bugün avlandığımız merada kullandığımız yem 8 Weight Lupon Türk kurdu. Harika yem. Çok güzel, çok verimli bir yem. Herkese tavsiye ederiz. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, abim geliyor dedi. Evet geliyormuş. Evet geliyor.
Şey var da ne var bilmiyorum.
Evet geliyor.
Yok. Boş.
Boş geldi. Yolda kaçtı.
Vardı oğlum, onun arkasında vardı. Saldı.
Saldı arkadaşlar. Nasip değilmiş. Evet arkadaşlar, Pınar abla güzel bir mırmır yakaladı.
Evet.
Tebrik ederiz. Çok güzel.
Limit altı, limit altı.
Harika.
Limit altı değil, hayır.
Harika. Rast gelsin Ahmet abi.
Sağ olun. Bana da vuruş olsun.
Evet.
Ablam star bebeğim.
<laughs> Çok güzel abla. Daim olsun inşallah.
Teşekkürler.
Harika. Rast gelsin abim. Evet, mücadeleye devam arkadaşlar. Abim güzel bir şekilde attı. Abim boşluğunu alıyor oltanı şu an.
Boşluk almıyor.
Yemi tazelemek için çekiyor. Abim geliyor dedi. Evet. Rast gelsin.
Boş geliyor ya.
Evet.
Buradaki yem gitti ha, ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar boşlamış gelirken. Nasip de yokmuş. Denemelere devam ediyoruz. Evet, mücadeleye tam gaz devam. Abim geliyor dedi. Olta iki büklüm oldu. Evet. Çekiyor şu an.
Bir saldım neresi çekti.
Bayağı karışmış galiba.
Evet geliyor abi. Bir şey var onda.
İzmarit, İzmarit.
İzmarit arkadaşlar. Abim bir tane de izmarit yakaladı. Helal olsun. Gelsin abim.
Eyvallah.
Hay maşallah, mükemmel bir atış. Evet. Abim şu an çok güzel bir vuruş aldı.
Yok.
Evet.
Var onda bir şey var.
Basıyor diyor arkadaşlar. Var mı abi?
Oğlum bir şey vardı bunda ya. Güzel bastı ama yine
Güzel bastı ama yememiş arkadaşlar. Nasip de yokmuş. Yemler duruyor zaten. At gitsin tekrardan.
bu sefer acele etmeyeceğim ya.
Tamam. Hadi rast gelsin. <laughs> Abim geliyor dedi. Çok ağır bir şey geliyormuş. Evet. Basıyor arkadaşlar. Olta iki büklüm oldu. Evet.
Mırmır olabilir ya.
Mırmır olabilirmiş arkadaşlar.
Hadi alın şu balığı artık.
İnşallah abi.
Ne var mı? Ot mu?
Ot sarmış arkadaşlar. Ot ağırlık yapmış. Rast gelsin. Rast gelsin abim. Mükemmel bir atış.
Abi oraya çok sabah erken gidecek.
Arkadaşlar abim geliyor dedi. Evet, mırmır yakaladı. Çok güzel. Harika. Helal olsun abi. Takoz mübarek. Takoz. Helal olsun.
Yutmuş zaten yine.
Evet, iğneyi yutmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs> Evet. Çok güzel. <laughs> Kıpır kıpır. Harika. Helal olsun abim. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, abim geliyor dedi. Evet, şov yapıyor. Şov şov.
Hayır be. Ne oldu Barış? Nerede ya? Ne mırmır mı? Mercan mı? Bak bakayım alttan geliyor.
Mırmır mırmır.
Mırmır mı?
Evet, mırmır geldi bir tane daha. Helal olsun abi.
Şovtir, şovtir.
Şov yapıyor. Şov şov. Helal olsun.
Yapıştır.
Helal. Takoz mübarek takoz. Evet, beklemedeyiz. Abim de burada. Oltasının başında bekliyor. Abimler şov yapıyor arkadaşlar. Helal olsun. Daim olsun abim.
Rastgele.
Rast gelsin. Evet. Şu an bu kadar yakalayabildik. Güzel bereketli geçiyor avımız. Daha devam ediyoruz. Bakalım akşama kadar neler denk gelecek. Şimdiden bize rast gelsin. Balıkta olan herkese rast gelsin. Evet. Mükemmel bir atış. Devam ediyoruz ava. Kaldığımız yerden. Çok güzel balıklar yakaladık. Bereketli geçiyor avımız. Hadi inşallah. Geliyor dedi. Evet, geliyor. Çok güzel kafa atıyor. Evet. Çok sağlam bir parça geliyormuş arkadaşlar. Şöyle oltayı görüyorsunuz, kafa atıyor.
Çok iyi be. Al geldi.
Evet, harika, takoz takoz. Arkadaşlar abimler şov yapıyor. Helal olsun. Efsane geri döndü. Sağlarda.
Olta suda olan herkese rastgele.
Rast gelsin abim.
Eyvallah.
Gelsin abim. Arkadaşlar geliyor dedi. Abim geliyor dedi. Evet geliyor. Üf, felaket basıyor. Olta iki büklüm oldu. Çok güzel bir parça. Dehşet bir parça geliyor.
Güzel bir şey geliyor. Mırmır mırmır mırmır.
Evet. Takoz mırmır geliyor galiba arkadaşlar.
Al saldı.
Ahmet abi geliyor dedi. Koşa koşa gidiyorum. Çok güzel balık geliyor. Kafa atıyor arkadaşlar. Mercana benziyor. Mercanın vuruşuna benziyor.
Ben bir sigara yak geliyorum ben.
Güzel kafa atıyor.
Krakonya.
Çok güzel kafa atıyor.
Krakonya.
Ne trakonyası.
Evet, harika bir mercan. Takoz. Takoz mübarek abi. Çok güzel.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Daim olsun inşallah abim.
Kıpkırmızı. Kıpkırmızı. Çok güzel.
Çok güzel.
Nasıl arkadaşlar?
Çok iyi.
Çok güzel.
Alkış alalım.
Harika. Rast gelsin abim. Daim olsun. Pınar abla da buradan atışını gerçekleştiriyor. Rast gelsin Pınar abla.
Evet, yemimi bağlıyorum, balığı alıyorum.
İnşallah abla. Daim olsun inşallah. Rast gelsin.
Amin. Teşekkürler.
Evet, abilerim de burada deniyor. Bakalım. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız.
Attım ağzına girecek şimdi boğazına bak.
İnşallah abim. Evet, abimler şov yapıyor bugün. Harika.
Herkes şov yapıyor.
Evet, herkes şov yapıyor arkadaşlar.
Hepimiz şovdayız.
Şovdayız. Evet arkadaşlar, abi geliyor dedi. Evet.
Abla geliyor dedi.
Abla geliyor dedi.
Abla çekmiyor, ilk defa çekiyor.
İri boy geliyor, iri boy.
Çok güzel balık geliyor.
Heh, yukarıdan tut Müge, aferin.
Kesin kaçırdın ya.
Mustafa videoyu çeksene. Sen de çek.
Müge niye zorlanıyor?
Bilmiyorum ki.
Mustafa tut Müge'yi, Müge gidecek şimdi.
Yakalayın Müge'yi. Belim ağrıyor şu an.
Gelmedi bu. Şey.
İleride de onlar.
Bence ucu boş.
Evet, balık kafa vuruyor şu an.
Evet, kafa atıyor balık.
Haydi abla.
Çok güzel.
Ha, var ucunda.
Çok iyi.
Çok iyi.
Ama kaçıracaksın galiba, bana öyle geliyor.
Galiba.
Yok yok, kaçmaz.
Geliyor geliyor.
Vermiyor.
Geliyor, boşluk verme abla, geliyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Büyük balık geliyor.
Geliyor. Oo, geliyor.
<laughs> Olsun arkadaşlar, nasip değilmiş. Kaçmış. Dedi abim. Evet. Mercan geliyormuş.
Ne o? İzmarit mi?
Evet, İzmarit geldi arkadaşlar.
Lan mercan gibi kafa atıyor ya.
Evet, mercan gibi kafa atıyor. Rast gelsin abi.
Eyvallah.
Mükemmel bir atış.
Oğlum adamları vuracağım lan şimdi ya.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir hava var. Günlük güneşlik. Yaz havası gibi harika. Arkadaşlar hafif hafif vuruşlar var. Şöyle göstereyim. Balık vuruyor hafif hafif. Oynuyorlar şu an üzerinde. Küçük balık var herhalde. Bilmiyorum, bakalım.
Al.
Arkadaşlar çok güzel bir hava var. Çok güzel de balık yapıyor şu an. Harika. Herkes çok güzel balıklar yakaladı. Herkesin avı bereketli ve güzel geçer inşallah. Şov yaptık şov. Helal olsun bizlere. Evet. Beklemedeyiz şu an hepimiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, abimler şu an beklemede. Attık oltamızı, bekliyoruz. Çok bereketli bir hava oldu. Çok güzel geçti. Evet. Abimlerin fikirlerini alalım. Evet abi.
Her zamanki meramız şovunu yaptı gene.
Evet. Levent abim.
Şu anda gidişat güzel. Bakalım nasipte ne varsa olur.
İnşallah abim. Hadi rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Nasıl vuruyor aga seninki vurdu.
Herkese rast gelsin. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar çok büyük bir balık kaçırdı abim şu an. İğneyi kopartmış. Şöyle göster abim. Evet, iğneyi koparmış. Evet abi, fikirlerini alalım.
Hala şoktayım. Şoku atlatamadım.
Evet, şok atlatamadık biz.
Çok büyüktü ya.
Çok büyük bir balık geliyordu ya. Kaçırdık. Nasip de yokmuş.
Şurada saldı ya. Önümde saldı ki.
Evet, önümüze saldı arkadaşlar.
Oğlum levrek de olabilir ha.
Levrek de olabilir.
Vallahi billahi. Keşke oltaya yatırıp çekseydim ya.
Vallahi. Keşke ya. Ne?
Keşkelerle balık tutulsaydı.
<laughs> Çok büyüktü arkadaşlar.
Çok büyüktü. Gördün mü sen Pınar abla?
Nasip değilmiş.
Şurada saldı ya.
Videoyu da çekemedim gelirken.
İğneyi koparmış adam.
Hay maşallah. Mükemmel bir atış. Evet. Abim de yemlerini takıyor. Atacak o da birazdan.
Şimdi çok büyüktü ya.
Çok büyüktü arkadaşlar.
Hala şokunu atlatamadım. İğneye kopardı ya arkadaşlar. İğneye kopardı. Çok büyüktü yani. Ya minekop ya levrekti. Çok zorladım. Şeyde kalamaya istedik birazcık. Alacaktık da nasip değil.
Nasip değilmiş abi. Hadi şimdi abim o balığı alacak.
Neyse.
Evet, alacaksın, inanıyorum.
O balığın peşindeyiz.
Evet, o balığın peşindeyiz.
Hadi bismillah.
Hadi aynı yere at. Aynı yere at.
Rast gelsin. Mükemmel bir atış.
Onu istiyorum ben, onu.
İnşallah abi. Beklemedeyiz.
Ben alacağım şimdi olsun, merak etme.
Arkadaşlar şu an abimle beraber kritiğimizi yapıyoruz. Evet abim, sendeyiz.
Oltaya başta çekiyordum. Baktım böyle bir ufak ufak vuruş vardı. Sonradan birden bastı. Sonra dedim ki hani ota falan girdi gibisinden düşündüm. Olta sonradan çekmeye başlayınca baktım ağırlık var. Sonra kenara doğru çektim, bir baktım pop dedi.
<laughs>
Suyu üstünde kesti. Komple misineye kesmiş.
Büyük ihtimalle levrek arkadaşlar.
Çok büyük bir şeydi.
Çok büyüktü.
Hala şokunu atlatamadım.
Evet.
Şu an onun peşindeyim.
Şu an abim onun peşinde. Evet. Mücadeleye devam. Şimdiden hepimize rast gelsin. Rast gelsin abim.
Eyvallah. Mısır gördüm, bir tane mamul düştü.
<laughs>
Ama bedavaya gitti. O mamul değil aga, yemleme o.
200 Lukon Türk kurdu harika bir yem arkadaşlar. Görüyorsunuz, şov yaptık. Çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz. Mükemmel. Arkadaşlar Ramazan abi güzel bir balık yakaladı.
Çok iyi be.
Evet, çok iyi.
Çupra çupra.
Çok iyi. Tebrik ederiz abi. Şeytanın bacağını kırdı abi. Helal olsun abi. Daim olur inşallah abi. Rast gelsin. Güzel abi. Rast gelsin abim. Evet, abim geliyor dedi. Evet.
Benim makarya. Boş.
Hoş mu abi?
Boş. Altı.
Var mı?
Altı da boş.
Harika. Arkadaşlar şu an akşam suyundayız. Bakalım inşallah bereketli ve güzel geçer. Arkadaşlar hava kararmaya başladı. Şu an akşam suyundayız. Manzara bu şekilde. Mükemmel bir manzara var. Harika. Şöyle göstereyim. Harika bir manzara var. Mükemmel. Arkadaşlar şu an muazzam bir manzara var. Harika. Şöyle size etrafı göstereyim. Mükemmel. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar avımızın sonuna geldik. Çok güzel balıklar yakaladık. Pınar abla ve Ahmet abiye çok teşekkür ederiz.
Pınar ablamızı da göster.
Evet, Pınar ablamız da burada.
Çok güzel bir av oldu yine. Tekrarını bir daha çekelim.
İnşallah abla. Çok güzel bir av oldu.
Sizinle av yapmak çok keyifli. Herkese tavsiye ederim.
Sizinle de av yapmak çok keyifli. Gerçekten harika.
<laughs>
Hadi rast gelsin.
Hadi rast gelsin arkadaşlar. Avımızın sonuna geldik.
Macera bugün tam isabet.
Abi kardeş balık avı. Rüzgar vurur dalga gibi. Güneş doğar.
Arkadaşlar bugünkü avımızın sonuna geldik. Çok güzeldi. Bereketli bir av oldu. Ahmet abi ve Pınar ablaya çok teşekkür ederiz oltam ve ziline. Gerçekten harika bir avdı. Abimler de çok güzel balıklar yakaladı. Hepimiz coşturduk balığı. Gerçekten bereketli ve güzel bir avdı.
Harika bir avdı.
Herkese rast gelsin diyoruz.
Ahmet abim gene şovunu yaptı. <laughs>
Şova devam
Çok
Bercan da gene.
arkadaşlar.
güzeldi, çok güzel.
Hep beraber. Balık bahane, dostluk şahane.